Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilir, bildirim zillerini açabilirsiniz. Teşekkür ederim. Evet, videomuzun konusu Kızılcık Şerbeti. Ee, bu akşam yetmiş altıncı bölümüyle ekranlara gelecek dizide. Ee, kaos non-stop devam ediyor, hiç durmuyor. Ee, kaosun ardı arkası kesilmiyor. Ee, takıntılı adamlar, e, üç beş kere e, aşk deneyenler, evlilik deneyenler, e, tuhaf tuhaf işler, birbirlerine atılan iftiralar, e, bir şekilde diziyi başa döndürme çabası, yani döner kavşak gibi dizi bir şekilde herhalde başladığı noktaya dönecek. Çünkü inanılmaz bir şekilde e, tuhaf hikayeler var. E, Nursema'ya Firaz derken şimdi yeni bir karakter daha giriyor. Ondan da bahsedeceğim. E, Fatih Görkem'le ne bileyim tuhaf bir iş var. E, Firaz Nursema iş ortaklığı deniyor. E, Fatih Doğa yakınlaşması var. Bir güzelleme yapılıyor. Hayır olsun inşallah. E, Aslan ailesi bir tuhaf. Ünal ailesi bir tuhaf. E, Fatih annesinden iki yaş büyük sevgilisiyle devam ediyor. Dediğim gibi Pembe Hanım ne yapacağını şaşırdı. O da evden kovuldu, iftira edildi. Cemal'in e, Kıvılcım şüphesi üzerine Cemal yeni bir oyun daha oynayacak. Doğa Giray'la koptu kopacak. Fatih Doğa'ya yaklaşma çabası var. İşte ortak noktaları var. İşte maalesef ki güzeller güzeli Cemre ikisinin ortak noktası. Bir güzelleme gelecek. Fatih Doğa'ya tekrar dönecek. Bu iş böyle devam eder. E bunu da söyleyeyim. E, Pembe evden kovuldu ama e, geri boş gelmeyecek. E, İmam İlhami ile birlikte gelecek. Baya kimin için geliyor bilin bakalım diyeceğim. Evet, Nursema için geliyor. Dizi tuhaf. Cemal e, ikinci oyununu oynayacak. Fatih Doğa güzellemesi geliyor. E, Ömer Kıvılcım güzellemesi olacak. Olacak da olacak. İzleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.